Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili dostlar. Days Gone macerasına hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Tucker ve Alkai'yi bulacağız. Buradaki görevimiz şimdi bu. Ama buradan sonraki sıkıntılı bir yer var. Zombilerin olduğu yuvaları yakacağız. Kaç tane yuva var bilmiyorum. Gidince onları öğreneceğiz sizlerle birlikte. Arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi, videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen.
I keep telling you.
İyi seyirler diliyorum.
Everywhere you look, it's all one giant lava field. 25 feet solid rock. It'll take jackhammers to...
I don't need a lecture, goddammit. I get it.
Ders vermeye kalkma bana dostum.
No, you don't. But these people are hungry. Even if they had all their strength. It'll take them months to finish this job with picks and shovels.
Artistik yapma bana.
I don't give a shit!
Umurumda değil. Tucker umurumda değil. Ne yaparlarsa yapsınlar, bana ne.
We're all hungry, Al. But this job's gotta get done whether it takes all goddamn year.
Hepimiz açız. Anlıyor musun dostum?
It's not like we got somewhere else to be now, do we?
Wait.
Elini çabuk tut, tamam mı?
Not finished.
We'll make it quick, will you, Al? I got things to do.
Rippers. This morning, one of my men spotted a large group of them coming over the pass.
Ripçiler. Bu sabah.
And no one stopped them.
Büyük bir grubu sesi.
How the f...
Ne diyorsun dostum sen?
Tucker, we know we're already spread thin.
Buraya doğru mu geliyorlar yoksa ripçiler?
Are they headed north?
Bize doğru mu geliyorlar?
Al, are they headed towards us?
Evet mi hayır mı?
Yes or no?
Bilmiyorum.
I don't know. Maybe he knows.
What the fuck are you up to now, huh?
Oh,
Ne diyorsun lan sen?
What's this about, huh?
damn it, Alkai. It's not his job to know. It's your goddamn job to know.
I can't be at two places at one time. You're the want me here, running your dig.
Sen git görevin işini yap. Burada bana ders vermeye kalkma.
You want me out there in the shit, chasing the Rippers.
Go check the store, see how much ammo we got left. I'll tell Wheeler to watch the dig.
What are you looking at?
Oh, I don't know, just waiting for you to smarten the fuck up.
Don't!
Hayırdır? Kavga mı istiyorsun? Dövüş mü istiyorsun? Derdin ne senin?
Did you track down Leon?
Leon'u buldun mu? Evet buldum. Leo'ya geri kalanlar. Leo'dan geri kalanlar.
Good thing someone around here knows how to make things happen. Ride with me.
Benimle gel. Tamam hadi gelelim.
How long's it been since you found someone, brought him in?
Hadi ama golf arabası mı? Yapma bunu be.
The kind of people left out in the shit aren't the kind of people you want me bringing in.
Yani sohbet edeceğiz seninle.
We lost two more to the fever.
It's not my problem.
Pek golf arabası için uygun bir yer değil ama
You want our food? I'm making it your problem.
I told you we'll do runs for you, but we're not joining your goddamn camp.
aslında uygun bir yer. Yani golf arabası daha çok toprakta gider. Toprakta kullanırsınız.
Remind me again, my old woman's memory.
Tabi golf arabasını
Why is that?
Because it's a waste of time, Tuck.
yaşadıkları yerde kullanılıyor Tucker.
Well, aren't you the optimist?
Tucker.
Where's Boozer?
He said he was gonna head over to Copeland's camp, see about trading for some fish.
Buzur nerede? Gözünü söyledi. Balık falan alacakmış.
You're not in bed with Cope now, are you?
Boş ver sen buzura.
Is camp near yours?
It's not closer or further.
Nice close.
Look, I'm not Boozer's old lady. He goes where he wants.
Yer yerde hastalık var.
Jesus. You keep this shit burning all day and night.
Got a lot of freak corpses piling up out here, with men like you doing your jobs. Damn right we keep it burning.
Try using more gasoline. Burns faster, less fumes.
Like we got so much to spare. When it's all gone, what are you going to put in that bike of yours?
Hayırdır kardeş, sorun mu var?
Spit and sweat? Now what the hell is going on here?
Ne oluyor burada?
The count's off. Storage is missing food and some ammo.
Sayım eksik geliyor. Cephanede eksik var.
Jesus, who was on watch last night?
Wheeler.
Wheeler.
Tonight, double the watch. This shit's starting to piss me off.
İki katına çıkartın.
You got it.
Canımı sıkmaya başladı.
Trouble in paradise?
Anlaşıldı değil.
It's like I was saying, camp's like a prison.
Emredersiniz diyeceksin.
Bunch of goddamn lazy liars, thieves, rapists, and murderers.
Bir daha duymayayım senden o kelimeyi.
You know why that is?
Emredersiniz komutanım diyeceksin.
No idea.
'Cause that's who we are. The freak show. Only folks survived were those mean enough, nasty enough to out-freak the folks.
Şu araba sürme işini biraz fazla uzun tutma Tucker.
The rest are here, hoping I feed 'em, protect 'em, keep 'em nice and cozy and warm, so they can sit on their asses and watch the world end. You, get your ass back to work.
Sen hadi işe dön.
Don't make me go get Cyrus.
Babana.
Lazy sons of bitches.
Tembel.
Screw around all they like on their time.
Tembel bunlar, tembel.
Daytime is my time.
Hepsi tembel. İşe yaramıyorlar.
Running this camp is no different than running a prison.
I can't remember what you said. You were what? You were a warden or something?
Hadi dostum.
Nothing so high and mighty. I was matron of the women's ward. You look like the sort who might have spent some time in the pen, back in the day.
Tucker.
You ever do time?
Every time.
I had my share of trouble, but I never landed in K-State.
I got a job for you.
Beladan payımı aldım. Senin için bir işim var.
Larson was on a run yesterday. Passed through Marion Fork, said he saw someone.
Birilerini gördüğünü söyledi.
Young woman, looked like, but he only caught a glance.
Genç bir kadın.
He stopped to look around, but he never found her.
Yani fazla. Bakmak için durmuş ama onu bulamamış.
Is he sure?
Larson's been doing this long as you.
Emin mi iş?
He knows a person from a freak. But you got a knack for this.
Sen daha ustasın.
You head over there and find her before the freaks do.
Tabii ki ustayım. Bu alemde tek geçerim. Kral benim burada.
I'll see what I can do. But look, Tuck, I want the rest of my credits for
You bring me warm bodies, I'll give you all the credits you can spend.
Bir taze kan getir. Ben de istediğin kadarını vereyim. Sen yeter ki iste ya.
I gotta go find Wheeler.
Can I help you?
Someone's looking at a night in the shack.
Şimdi Alkai'nin yanına gideceğiz. Şimdi onunla konuşacağız biraz. Bakalım bu ne diyecek.
Alkai.
Dinleyelim Alkai.
What do you want, Drifter?
Alkai. Ne istiyorsun? Başıboş.
What's your problem? Hmm?
Senin derdin ne?
One of my men escaped a Ripper camp over by Iron Butte.
Ripçi kampında kaçtı.
Got tortured, like they always do. But this time they kept asking me if he knew about it.
İşkence etmişler hep yaptıkları için.
Two bikers, two men, asking me if he'd ever seen them or heard of them.
Gördün mü, duydun mu?
No bikes around here. What's it <laughs> got to do with me?
The Ripper called them mongrels. How many drifters still flying colors around here? As if that shit matters.
Dostum.
You ask me? You got a price on your head. How's it feel to be on the other side?
Now, why don't you just show me what you got?
Sanırım dışarıda bir helikopter geçti.
Because I don't have time for your bullshit.
Belki onun sesini duyabilirsiniz arkadaşlar.
Whatever you say, Deke.
Tüccar silahlar. Silahlardan. Bunları alamıyoruz şu anlık. Yani paramız buna yetebiliyor.
That right there, good piece.
Yani belli bir miktar para biriktirmemiz lazım onlar için. Bunlar da aynı şekilde öyle. Piyade tüfeği mermisi alalım madem.
Need anything else? Yeah, all right. I'll be here.
Çıkalım buradan.
What did you drop?
Tamam, gidelim şimdi. Nereye gideriz? Motosiklete dön. Tamam. Motosiklete de binip göreve gideceğiz.
Now I just gotta figure out who I'm gonna give this to.
Ama ilaç sosunu Tucker'a götür. Manny rezil durumdayken motorun onarmasına sizi verdi. Sözü verdi. Ben ne demiş? Alkay elindekilerinden daha iyi satılık silahlara sahip. Tamam. Bunu seçelim.
Can't head north until I get better gear.
Şimdi bize görür.
Tucker it is.
O da bize silah verir.
Hey, Tuck.
Hey Tak.
You get my drugs from Leon?
Mal aldın mı?
Yeah. Cope wanted me to sell to him, but I know who my friends are.
Aldım dostum. Ben gerçek dostlarımı biliyorum.
You got that right. Go see Alkai. I heard Larson brought in a stash of shotguns and rifles.
Git Alkay'ı getir. Pompalı sulası getirdiğini duydum.
Maybe he's got something you can use.
Vardır. Bakalım. İşimizi görebilecek mi? Görev tamamlandı. Yuvaları temizle. Şimdi o yuvalara gidip bulup onları yuvaları temizleyeceğiz.
Şimdi gidelim. Yanlışlıkla telefon çaldı arkadaşlar, özür diliyorum. Finansbank'tan aradılar. Ne diye arıyorlarsa artık. Aramayın kardeşim beni. Etrafta benzin lazım bize. Burada benzin var mı dostlar? Yok galiba ya.
Can I help you?
Neyse. Ha, buradan çıkacağız, tamam.
Deke, you there?
Boozer, why the hell aren't you in your damn bunk?
I couldn't sleep. You remember what I said back in the tunnel? Don't go up there, Deke.
Bakalım yakınlarda benzin var mı?
It's making you crazy.
Boozer, okay, look.
Benzinimiz az çünkü.
I go up there because there's freaks up there. I kill them here, I kill them there.
Şuradan bir girelim.
Bounties are all the same to me.
İçeride ne bulacağız?
Then what are the tulips for, huh? I saw 'em, Deke. Here on the table. This morning.
Buradan bir şey bulamadık.
The same one she had at the wedding.
Atla yine buradan.
I remember.
I'm not gonna... Listen, Boozer, get some rest. I gotta go. Deacon out.
Şurası ne oluyor?
And they're not tulips, Boozer, they're stone crop.
Şurada ne var?
Get it right.
Bakalım. En iyisi biz dönelim motora. Devam edelim o zaman yolumuza. Uba. Benzinimiz de az. Bak geliyor arkamdan. Nasıl geliyor gördün mü sen? Oo, shit man. Kötü oldu bu azalması. Hele ki böyle bir yerde.
Sakın atlama. Yakınlarda bize benzin lazım, benzin.
Gotta help him.
Her yere girip çıkıyoruz ama.
St. John, Tucker to Deacon St. John, we got a job for you.
Hey, Tucker. Okay, I'll stop by when I can. Deacon out.
İşte bu hiç iyi olmadı.
Tucker to Deacon St. John, are you listening? I talked to Alcott the other day, some of the other men. I know you've been doing runs for the camp.
Nereden geldi o silah?
I just wanted to say thank you.
Mermi.
Deacon St. John, this is Tucker. Like I said,
Geber.
Okay, what were you saying?
Deacon St. John, this is Tucker.
Şunu da öldürsem kafayı çıkarsana bir.
Like I said before, I haven't seen Boozer's sweet face around these last few days. You sure he's all right?
This is Deacon.
Bana biri sıktı ama nereden tam olarak?
This is Deacon. Boozer's fine. Like I said, he's just been busy.
Doing runs for that son of a bitch Mark Copeland, no doubt. I get the feeling he doesn't like me much. Boozer, I mean.
Like I said, I ain't his old lady. Deacon out.
Çıkarsana kafayı.
Another MMU. Wonder what Nero left behind this time.
Çıkarmazsan kafayı yanına geliriz kardeş.
Hemen öldür şunu. Başka nerede adam var? Gördüm seni oğlum, gördüm. Çıkarsana kafayı, çıkar çıkar. Nişan almak cidden zor oluyor. Eyvah, sağlık üretelim. Neyse öldürdük, tamam, güzel. Üzerlerinden malzeme toplayalım şunlardan.
More ammo. Got it.
Şundan da alalım malzeme.
Finally.
Peki benzin? Bize benzin lazım yalnız. Heh.
Fuel.
Benzin buldum. Tamam, güzel.
Needed this.
Şimdi doldurup devam edeceğiz yolumuza. Yalnız zombi geldi.
That should be it.
Uf, kötü oldu bu tam. Öyle bir yerde geldi ki. Öyle bir yerde geldi ki. Şurada az bir yolumuz kalmış zaten.
Oh.
Az bir dediğimde yani 1,5 kilometre var, az da değil. Az kaldı az. Benzini bulduk ya. Güzel oldu. Bak nasıl giriyorlar arkamdan ya.
Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests.
Dayan oğlum, dayan, az daha dayan. Şu an duramıyorum çünkü. Durursam zombi gelecek hemen.
I guess I'll come back here and finish burning this infestation zone later.
Ama şimdi duracağım. Duramıyorum çünkü kurt varmış.
God damn it.
Ama burada durabilirim.
Let's see.
Onaralım.
That'll hold.
Tamam, güzel. Ya yapma be. Bu beni öldürür. Garanti veriyorum. Öldürdü bile neredeyse şu an. Yani canımın yarısı gitti zaten. Başka var mı kullanabileceğimiz? Bir tane daha yapalım. Canımız tam olsun. Az daha bunlar da beni indiriyordu motordan. Burası bayağı bir kalabalık. Tabi burada durmayacağız. Yapma be, bu da indirdi beni, görüyor musun? İşte bu oyunda buna çok sinir oluyorum arkadaşlar. İşte böyle salladım, bunlara uyuz oluyorum ben. Geber. Geliyorlar. Bin oğlum hemen motora, bin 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 bin. Onlar gelmeden şu yuvaya gidelim. Zombilerin yuvasına gideceğiz. Çok sinir oluyorum ya. Yolda giderken beni motorun üstünden atabiliyorlar. Oo, arkamdan geliyor galiba. Gelmeyin ya, yeter artık. Bıktım şu zombilerden.
Az bir yolumuz kaldı. Az daha dayan oğlum. Az bir yolumuz kaldı. O neydi lan öyle?
Okay, this is it. Yeah, oh, this camp is gonna be crawling.
Vay.
Yeah. Nah, you gotta leave the bike out here, Deke, or it'll pull all of them down on you.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Maceraya tekrardan devam edeceğiz. Kaldığımız yerden. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.